Mabada değdikten sonra Allah'ım bizi kurtarsın mı diyeceksiniz? Sen kendine yetişmezsen, sen kendine kurtarıcı olmazsan seni niye Allah kurtarsın kardeşim? Bizim milletin Arap toplumuyla anlayış farkı mabada deyip geçtikten sonra Esad'ın Esed olması gibi oluyor. Ama mabada değdi geçti yavrum, ne yapacağız? Sen artık ıskartasın, ne yapacağız yani? Şimdi neyi bekliyorum biliyor musun? Şu mabat söz bir kere çıktı ağızdan, bu olacak. Bu kaçınılmaz. Şu mabat meselesi olduğu takdirde Atatürk'ün seyrettiği gibi on dokuzdan yirmi ikiye kadar seyrettiği gibi biz de seyredeceğiz.
Kızımızı, karımızı, eşimizi, dostumuzu, kendimizi emanet ediyoruz. Bu nasıl bir rezillik ya?
Kadınları ilaçla bayıltıyor ve görüntülerini videoya kaydedip sonra da kurdukları gruplarda paylaşıyor. Milyonlarca İstanbullu tehlike altında.
Bu ne edepsizlik ya? Biz kime neye güveneceğiz?
Yeter! Yeter! Yeter!
Söz konusu değildir. Biz şu an mevcut aktüeryal dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Emeklilerimize aylıkları düzenli bir şekilde nasıl ödeyebiliriz? Sağlık hizmetlerini sürdürülebilir hale nasıl getirebiliriz? Bunun telaşı ve çalışması içerisinde.